Selamünaleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi bütün Türkiye'nin üzerine olsun. Bu seferki videomda tek sıralı şöyle bir modelim var. Sade tülbentlere çok güzel gider. Ben çiçekliye yaptım. İsterse sizler de sadeye, çiçekliye yapabilirsiniz. Tek sıralı şeker oyası gayet de şık ve kolay bir model. Şimdi hemen bir örümcek yapıyoruz. üç tane kum boncuğumu akıttım. Hemen şöyle bir sıktırdım. iki, üç, dört zincir çektim. Üstüne iki doladım. Hemen üç çekişte çekiyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen ortaya battım. Şöyle bir, iki zincir çektim. Şöyle hafif uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane doldurduk şu şekilde. Ondan sonra hemen şöyle bir çekiyoruz. Ondan sonra hemen şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen iki zincir çektim, yere batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Buraya batıyorum. Bir sonraki boncuğumun arasına, şöyle ilk boncuğumun arasına batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üstüne iki doladım. Tekrar aynı araya, aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç çekişte çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen iki, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Hemen doldurmamızı bitirdik. iki, üç, dört, beş. Hemen iki tane zincir çektim, yere batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen şu ikinci boncuğumun arasına batıyorum şu şekilde. Şu şekilde batıyorum hemen. Ondan sonra devam ediyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen aynı yere battım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen burayı on kere dolduruyoruz, on tane. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şu baştaki yere batıyorum.
Şöyle bir modelim var. Ve hemen şu şekilde devam ediyorum. Ondan sonra şöyle bir alttan doğru diğer örümceğimden arasından sabitliyorum şu şekilde. Ondan sonra bir zincir çekiyorum. Örümceğimi yaptım. dört, bir, iki, bir, iki, üç, dördüncü tığ battımı batıyorum. Buraya üç tane çimen yapıyorum. Zincir çektim. Çimenimi yaptım. Bir sonraki tığ battım atladım. Zincir çekiyorum. üç tane boncuğumu akıtıyorum. Bir tane daha göstermek istiyorum. üç tane boncuğumu aldım. Şu şekilde sabitledim. Şu şekilde. iki, üç.